Gel.
Amirim.
Geçin geçin oturun. Evet Murat. Tarih eser kaçakçılığı yapan bir çiftin peşindeyiz. Ancak şu ana kadar hiç açık vermediler. Görevimiz Bizans döneminden kalan bu çalıntı yüzüğü onlardan alıp müzeye geri vermek. Bu yüzden onları suçüstü yakalamalıyız. Murat, sen bu çalıntı yüzüğü onlardan almak isteyen zengin bir adam oynayacaksın. Biz de Yılmaz'la seni yakından izleyeceğiz. Üzerinde ufak bir ses dinleme cihazı olacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim.
Akıncı'yı elinizden kaçırdınız. Eğer bu sefer de bir yanlış olursa affetmem. Tamam mı?
Anlaşıldı, tamam amirim.
Anlaşıldı mı?
Tamam amirim. Ya versene şu resmi de biz bakalım.
Merhabalar.
Merhaba.
Macit ben.
Rıfkı.
Memnun oldum.
Suna.
Memnun oldum.
Evet, ne oluyor burada? O çanta ne? Yoksa içinde para mı var lan? Ne biçim operasyon lan bu? Bunlar hiç tarihi eser kaçakçısına benzemiyor ki. Ulan neler çeviriyorsun yine kertenkele? Sabah zaten beni kahvaltı bile ısmarlamadan attın evden. Çok açım ya. Yanına gitsem bana bir şey ısmarlar mı acaba?
Demek çok zengin bir koleksiyonunuz var Macit Bey'e.
Evet öyledir. Fakat koleksiyonda bir eksik var. Bizans kraliçesi Theodora'nın zümrüt taşlı yüzüğü.
Rıfkıcığım, Macit Bey çok ince zevkleri olan bir beyefendi değil mi?
Haklısın karıcığım. Galiba aradığımız müşteriyi bulduk. <laughs>
Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Sakıncası yoksa yüzüğü görebilir miyim? Parayı da getirdim.
İlahi Macit Bey, öyle değerli bir parçayı buraya getirebileceğimizi mi düşündünüz? Hem sizin polis olmadığınızı nereden bilelim?
Polis mi? Çok şakacısınız Rıfkı Bey.
Polis misiniz?
Müdürüm, anladılar galiba. Ya Murat bu görevi berbat edecek ya. Bana verecektiniz bu görevi. Bende daha sanatçı tipi var.
Sen merak etme, rahat ol. Murat halleder bu işi.
Evet Rıfkı Bey. Ben polisim. Hatta şu anda üzerimde de ses dinleme cihazı var. Şu dışarıdaki minibüste de ekip arkadaşlarım var. Birazdan sizi gözaltına alacağız.
Amirim ne yapıyor bu manyak ya?
Lan Murat ne yapıyorsun sen ya?
İlahi Rıfkı Bey ya. Beni güldürdünüz ya. <laughs> Şaka yapıyorum, rahatlayın. Kendinize gelin.
Ay Rıfkı, korkudan ölecektim vallahi. Macit Bey ne kadar espritüel değil mi?
Haklısın karıcığım. <laughs> Benim de az daha kalbim duracaktı. <laughs>
Amirim manyak bu ya. Nasıl bir mizah anlayışı, nasıl bir espri anlayışı var bu manyağın ya?
Lan Murat sen de az değil misin ha?
Çok espritüelsiniz Macit Bey. <laughs> Ama lütfen bir daha bana böyle şakalar yapmayın lütfen. <laughs>
Tamam tamam, bu sondu, bir daha yapmayacağım. Rıfkı Bey, fiyatı ne olursa olsun o yüzüğü sizden gerçekten almak istiyorum.
Bakın Macit Bey, biz müşterilerimizin her şeyden önce bu değerli eserlere uygun olup olmadıklarından emin olmak isteriz. Para bizim için önemli değil. Biz sanat ve sanatçıya değer veririz.
Ne demek istiyorsunuz?
Yani her şeyden önemlisi sizi tanımak istiyoruz. Biz tanımadığımız kişilerle iş yapamayız.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Kim bu garip tipler ya? Bu ne biçim operasyon arkadaş? Yeter lan, karnım acıktı. Kardeşimin yanına gidin de beni bir doyursun. Selam. <laughs> Kardeşim ne haber? Şevket.
Suna.
Memnun oldum. Şevket. Baba korkma, sıkabilirsin, gel. Merhaba. Kardeşim ne yapıyorsun? Ne oldu, ne bakıyorsunuz ya? Bir şey mi oldu? Hayırdır? Bir şey mi var suratında? Bakar mısın kardeşim? Bir tane menü getirsene bana be. Menü.
Şevket, ne işin var lan senin burada? Lan bu bana Murat derse bunlar durumu çakozlayacak. Eyvah. E bana kertenkele derse?
Lan kim bu Şevket? Operasyonu batıracak.
Ya bizim mahalleden manyağın biri ya. O değil de burada ne işi var?
Oğlum gitsene lan Şevket. Mahvedeceksin lan beni.
Kalbimi kırıyorsun lan. Şurada oturduk bir yemek yiyeceğiz seninle be.
Sakın kertenkele deme geri zekalı.
Ülen kertenkele. Yakışıyor mu lan bu yaptığın? İki tane kokoş zengine satıyorsun beni be.
Lan sakın Murat da deme.
Lan bir de Murat komiser olacaksın ya. Öyle cafcaflı cafcaflı giyinmişsin, havalara bak zannedersin manken. Özenti zenginler gibi.
Macit Bey. Macit Bey. Şevket Bey arkadaşınız mı?
Macit mi?
Bir dakika Rıfkı Bey. <coughs> Şevket Bey'le bir arazi meselemiz vardı bizim. Kendisi arazimi 10 milyon dolara satın almak istiyordu. Fakat ben 15 milyon dolar istediğim için anlaşamamıştık. Sanırım Şevket Bey dediğime geldi. Şevket Bey, bir konuşabilir miyiz?
Tabii tabii konuşalım, ne demek Macit Bey. <laughs>
Müsaadenizle ben hemen geliyorum.
Demek öyle ha.
Ne oluyor ya burada?
Bilmiyorum. Nereden çıktı bu adam?
Ben de bilemedim.
Ne oluyor Yılmaz?
Bilmiyorum ki amirim, ben de anlamaya çalışıyorum.
Lan gerizekalı her şeyi mahvediyordun.
Ne diyorsun lan be, ne yapıyorsun ya? Bu ne? Ya çekil. Oğlum Macit kim? Ne işler çeviriyorsun? Senin adın
Sen bir şey anladın mı?
Amirim hiçbir şey anlamıyorum ya.
Sakın bana Sakın bana kertenkele deme. Üzerimde ses dinleme cihazı var. Polisler beni dinliyor. Ulan ben de sana az kalsın
Oğlum ne konuşuyor bunlar ya?
Ya amirim size gelen ses bana da geliyor. Aynı ses. Kesik kesik geliyor ya, anlamıyorum. Bana ayrı bir ses gelmiyor ki.
Murat'ın şu manyak adamdan kurtulup bir an önce masaya dönmesi lazım.
Hadi defol git şimdi buradan.
Tamam komiserim. Kusura bakma, bir yanlış anlaşılma oldu. Özür dilerim, bir daha olmaz.
Sen!
Sen bilirsin komiserim.
Çık hadi hadi hadi.